Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Bugün İnternet Cafe Simulator ikide kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu arada yorumlarda belirtmişsiniz. Bu yeteneklerimizi, aha iki yüz altmış sekiz puan da biriktirmişiz. Bak buradan bu miner'ı açmadığımız sürece daha fazla satın alamıyormuşuz. Bak bunun üzerine geldiğimde de yazıyor zaten. Bunu açacağız. Ama oha, bu puan yetmez ki bize. Çevrenizde eski geçmişinizle tanınırsınız ve hırsızlar dükkanınıza pek gelmez diyor. E tamam, buradan devam ettireceğiz o zaman. Peki bu yetenekleri nasıl daha fazla kasacağız? Onu bilmiyorum. Girişimci ruh yetersiz diyor. E tamam, para kazandıkça gelir bu herhalde, öyle düşünüyorum. Daha fazlasını harcamayalım. Şuradan hızımıza verelim. Daha hızlı gidelim. Tamamdır. Oh oh oh, özlemişim ha. Bunlar niye böyle sarı? Ha, elektrik yok diyor. Tamam, açalım hemen. Hop. Geldi elektrik. Seni de açalım. Bir bakalım harbiden bak, kasayı falan değiştirdik. Ne kadar hızlı açılacak bak. Açılması lazım. Bütün parayı bastık.
A few moments later.
Yani. Yani. Bekle bakayım. Kafemiz açık, tamam mı? Ben şu internet... Bir dakika bir dakika. Neredeydi o? Heh, ana bilgisayar. Tamam, hepsini aldım işte. Şunu tak, olmuyor mu? Şunu kullan. Yani mantıken onu kullan. Tamam. Burası mükemmel. Boya işimiz. Şu duvarları bir değiştireceğim. Hemen geldiler bak. Şu duvarları. Tamam, şunu yapmışım zaten. Gerek yok. Zemin, tavan, okey. Bunlarda sıkıntı yok. L E D dediğimizde de sıkıntı yok. Ögeler. Bu otomatik çalışıyor mu hala? Çalışıyor. Hayır, şu an çalışıyor, tamam. Ama bekleyin. Bunların bir de fiyatını arttıracaktık bak. Normalde kalsın. Heh, yedi buçuk. Bu PlayStation sanırım. Bu da yedi buçuk. Güzel. Bu V R. Bunları biraz arttırdım. Hepsi yedi buçuk. Güzel. Bunda biraz biri oturuyor diye otomatik onayı açtım. Geçin kardeşim. Bundan sonrası otomatik onay. Deli gibi para akıyor bak. Siparişleri de halletsin. Güzel. Kaç paramız var? yedi bin dolarımız var. Şimdi bak. Gel. Nerede o? Heh, sosisli makinesini alacağız. Ama ondan önce otomatik kayar kapıyı alalım. Çünkü bu içerideki ısıyı etkiliyormuş. Isının korunmasına, muhafaza edilmesine etkiliyormuş. Hemen bakalım. Harbiden öyle bak. Klimayı gördün mü? Nasıl çalışıyor tek klima? yirmi derece yaptı içeri. Buz buz. yirmi derece. Az önce bir yirmi beş gördüm. Bir yukarı etkiliyor mu ona bakacağım. Kapı bu kadar etkiler mi? Tamam, burası da güzel. Tamam, mükemmel. Tamam. Isıyı da çözdük. Bunu da atalım. Koku fısıldıyor gerçi. Bir bakacağım. Tamam, bu bitmiş zaten. Bahşiş kutumuzda on beş dolar birikmiş. Onu da alalım. Önünden geçerken kapı açılıyor ama bak. Tamam, sosisli makinemizi yapıştır. Kahve makinesi yapıştır. Bakalım ne işe yarıyormuş. Mikrodalga bin yüz on üç mu? Alarak test ettim. Zenginliği görüyor musun?
Buzdolabını da aldım. Burada alacağımız hiçbir şey kalmadı. Yükselt kısmında da hiçbir şey kalmadı. Ögelerin de hepsini aldık. Boyamaları da bitirdik. Ledleri de. Burası komple bitti abi. Mükemmel. Burayla işimiz yok. Burası otomatik onaylıyor. Tekrar bir gözden geçireceğim. Şurada bir faturalarımız var. Şunları bir ödeyelim hemen. Bugün tabii bunu aşmazsak olmaz. Hemen yapıştıracaksın tam merkezden. on ikiden. Oldu. Olacak. Şurada bıçak vardı daha önce. Şurada vardı. Şu ikisinden birinde. Değilmiş. Olsun. Bir daha ya battık ya çıktık. Tamam, para geldi. Komple üst. Şimdi komple alttan birinden çıkacak. Kesin çıkacak. Hadi oturun çabuk. Biri daha gelsin. Şuna da basacağım. Hadi şundan açayım. Oo kötü. Şundan açayım. Şuradaydı şu. Bir yana gitsem iyiymiş. Bir daha. Oğlum hadi lan, daha işimiz gücümüz var. Tamam neyse. O birike koysun. Heh, parayı ver bakayım. Oo. Buraya bak. Şimdi daha yirmi beş bin dolar. Trump oğlum sen bak hep şey yapıyorsun ha. Bahşiş bırakıyorsun adamsın. Ver bakayım. Kaç para? Oo, o da bahşiş bıraktı. Bak güzel. İşler tıkırında. Burası güzel puan kastırttırıyor bize. Bir dakika. Burası otomatik onaylıyor. Şu içeriye bir düzen atacağım şimdi ben. yirmi beş bin doları biz nasıl birikleyeceğiz ya? Muhtemelen oraları kırparız. Bir alabilir miyim? Muhtemelen alırım ya. Verirsin be. Geçen veriyordun ama tek tek. Tamam, illa puanı bekleyecekmişiz. Bekleyelim. Bilseydik en baştan puanı hep onlara verirdim. Dilenci bir şey diyor mu be? Demiyor. Sen hala yirmi beş bin. Evet. Şimdi sosisli makinemiz burada. Bak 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 bak. on dokuz dolarlık satış yapmış bile. Başka hiçbir şeye dokunamıyorum. Sadece kasadan parasını alabiliyorum. Buradan bir müşteri gelsin de bir bakalım nasıl yap. Oğlum bu tip ne lan? Allah cezanı vermesin. <laughs> Bu tip ne oğlum? Hay Allah'ım yarabbim. Ya şu kadını aldım mı bakalım? Yok, almamış. Vurun abi şunu. Bakma lan öyle. Tamam geç. Şimdi ben diyorum ki şuraya bir tasarım yapalım bak. Şimdi bunları böyle karşılıklı mı koysak? Şuraya bir tane bir... Bir dur oğlum. Bir dur. Bir şey anlatıyoruz. Burası temiz mi? En son bıraktığımda temiz bırakmıştım. Şuraları her tarafı kullanmak lazım. Buraya bir kasa daha gelir, tamam mı? Bunların güvenliğini sağlamak lazım ama merdiven altı kalsın bu. Onda hiç sıkıntı yok. Şunu bir deneyeceğim ben. Mesela şöyle koysam. Ama yok, tuvaleti etkiler. O zaman ben bunu şöyle koyayım. Tamam mı? Hatta ben bunu yanına koyarım onu ya. Duvar varmış gibi gözükür o. Bak şimdi şunu şuraya koyacağım. Şuraya bir tane daha sıkıştırırız. Karşılıklı koysam nasıl gözükür? Onu görmek istiyorum. Sen kalk bakayım.
Yani aslında yeterli ama bizi daraltır. Tabii şuraları görmeyiz. Etrafı çok daraltmayalım. Sen ne yapıyorsun ya? Üst katı da full şey yaparsak o parayı biriktiririz bak. Bir yerden şuraya da koyalım. İkinci el dükkanına bakacağım. Çantayı büyütelim. Maksat almış olmak ama. Bir dakika, bunun biz altın kaplamasını almıştık. Bu değil. Çok eski bilgisayar. Bunlar eski klavye. Bunlar eski monitör. Tamam, sende hiçbir şey yok. Sendeki hiçbir şeyimiz kalmadı artık. Para var. Tıkırında akıyor. Bu ne lan? Oğlum bodyguard niye kaçırdı bunu? Oha, altı yüz dolar bir de. Bodyguard niye çalışmıyor abi? Bir kişiye mi tekme atıyorsun sen sadece? Alo. Tamam neyse, sakiniz. Buradan bu o beş bin sekiz yüz biriklenmiş bile. Kutucuğumuzu açalım. Hadi benim mutlu et, gideceğim. Yapma be. O zaman sağ taraf. Allah'ım hepsi sağmış. Tamam şurası. Tamam. Güzel. Yaptık. Günlük dozumuzu aldık. Devam ediyoruz. Mailler gelmiş. Bakalım iki tane dövdün. O bir tanesini kaçırdın. Seni kovup bir daha alacağım. Kawaii neydi? Burayı da hep unutuyorum. Bu beni dolandırmıştı. Ee, weble işimiz yok. Ghost. Ee, şundan satın alabilirim evet. Uygulamalar hepsi inik. Zaten sıkıntı yok. Kriptoda ne yapmışız? Ne kadar biriklemişiz bir bakalım. Gayet yeterli bence. dört bin saat. Diğerleri var mı bakalım? Hiç yoktu sanki. E yine iyi. Bak on bin dolar birikledik bile hemen. Pasif gelirleri de içine katarak iyice büyüttük bu işi. Şimdi V R'dan ve şeyden koyalım da koyalım abi. Bekle bakayım. Televizyon gerek yok. Heh, şu setten alacağız. Setin bin beş yüzlüğünü koydum. Bundan da iki tane istiyordu. Televizyonla işimiz yok. Bir tane de masa. Başka da bir şey yoktu galiba. Sandalyeye gerek yok. Bunlar ayakta oynuyor. Vur kardeşim şuna. Çok güzel. Nerede o masa ya? Heh, desk. V R masası diye arayacağız şimdi. Tamam bulduk. Ee, bu nasıl bir şeymiş lan böyle? Tabut gibi lan. Bir bakalım ona. dört bin üç yüz dolara da bunu aldık. Gelsin o siparişler. Hatta ben bir tane daha alayım ya, dur. Karşısına da şey alayım. Almışken onu da alalım. Masaya bak şimdi. Oyun masası. Ama bilgisayar masası. Ha, konsol masası diye geçiyor. Şu, bunu deneyelim. Buna televizyon gerekiyor. En pahalısını yapıştır. Mouse'larla işimiz yok. Ee, televizyon. Evet televizyondu bu. Joystick lazım. İki tane. İki tane de biri şundan biri şundan alalım. Bu sefer sandalyemiz lazım. Biraz değişik olsun. Şu beyaz olsun. Tamam mı? Şimdi biraz tasarıma geçelim bak. Fanla işimiz yok. Konsol. Konsol almadık lan. Harbiden almadık. Dur. Xbox alalım bu sefer. Evet. Al. İki tane Xbox aldım. Bir tane değil. Bir dakika. Birini bırak. Ee, sen bu siparişi ver. Şeydi sanırım. Bilgisayar kasası istiyordu o değil mi? V R. Evet evet. Bak iyi hatırladım ha. Şunu alalım. Tadımız kaçmasın. Bir de lambalar falan vardı ya. Onlar nerede? Göremedim ben. Heh, lamba.
Bak şimdi çok enteresan şeyler var burada. Paramız yetecek mi? Yeter. Şimdi şu gözükmüyor oğlum. Bu ne lan? Şundan alacağım. Şundan alacağım. Ne olduğunu görmek istiyorum. Şunu alacağım. Tamam mı? Şu güzel. Şunu da koyarız bir yere. Sıkıştırırız. Şu nasıl bir şeymiş? Merak ettim. Tamam, birazcık daha para lazım. Gir bakayım şuraya. Bunlardan da koyalım. Şeklimiz olsun bir tık. Şu da araba farı gibi koymuş muydum lan ben ondan? Tamam. dört bin dolar istiyor. Bu bir iki koysun, biz hemen gelelim. Bunları bir yayalım içeri. Sen ne yaptın abi? Aa, ne yapıyorsun lan? Uyuyor. Oha. Abicim senin evin yok mu? Hiç satış da yapmamış. Yalnız senin bir sıkıntın var gibi ha. Bir rahat uyuyamıyorsun gibi. E tabi. Yerde yatma abicim, git evine. Çok garip yapmışlar bunda. Bahşişimiz yok. Ha, şu siparişleri alacaktım. Burayı full koliyle doldursak ne olur acaba? Full sipariş getirsem. En son var ya, paramız yeterse bak onu da yapalım. Benden büyük masayı sandalyeyi minicik çantama sığdıralım. Koy. Şu çantayı da büyütelim. Tamam, fullledik. Gerçi bir daha çantayla işimiz yok ya. Ona para vermeyelim ama en son alırız yine. Ne al? Şu ölü masasını koyalım. Bu V R için miydi lan? Konsol diyor bak. Bir dakika bekle. Buraya V R koyacağım ben. Konsolu da şuraya koysak. Kötü mü durur? Kötü durur. Şuraya koyacağız o zaman. Kine koysam nasıl olur? Olmaz. Şöyle bir şey koyalım. Şunu şuraya atacağız. At şunu. Sen gel. Biz bunu nereye koymuştuk? Ortasına koymuştuk. Seni de ortasına koyayım. Oğlum çok iğrenç durdu lan. Bu ne ama? Dur bakayım. Şöyle yanına koysam çalışıyor mu? Çalışmıyor bak. Üstüne koyacağız mecbur. O zaman şöyle koyalım dursun. Televizyonu da koyayım. Sandalyemizi de koyalım. Bu da güzel bak, beyaz. Üf. Yalnız şu masa gerçekten iğrenç bir şey ya. Bunu sakın almayın. Bir tane de konsol lazım. Burada gözlüğümüz var. Tamam. Masayı alalım. Şu bilgisayar kasasını alalım. Sen gel. Hepsini alabileceğiz. Güzel. Sen de gel. Gidelim. Kaç paramız birikti ya, ona bakacağım. Birikmiştir muhtemelen. Daha birikmemiş. Tamam, sıkıntı yok. Çok hızlı akıyor zaten. Puan, puan da çok az kalmış. Birazdan mining'i çoğaltmaya başlayacağız. Şimdi konsol kolunu koyalım şuraya. Bir tane istiyordu bu. Hayır ya. Bir şeyi de eksik unutmayalım. Bir tane almışım. Uuu, bak bu masa güzel. Bak bu masa güzel. Bu güzelmiş abi. Sevdim bunu. Koy şöyle. Kasayı da aşağı koyalım. Devirmesinler. Buradan koyabiliyoruz mu? Koyuyoruz. Hop! Oğlum! <laughs> Manyak. Masaya attırdı. E madem öyle bir şey yapacaksın, niye koydurtturuyorsun abi bana? Dur bakayım. Sen gel. Git. Sen gel.
Bir daha koy. Önce kasayı koyacağım. Yani çok da estetik durmuyor ama. Yok oğlum bu ne lan? Gerçi yok. Tamam böyle dursun. Çok gözükmesin. Ama bir dakika masa yamuk oldu. Şöyle iyi. Dur lan. Hah, V R set gel. Tamam saydı da böyle iyi. Sen geç. Tamam bu da aktifleşti. Buraya bir konsol lazımmış. Alalım onu hemen. Buzdolabı var. İçi boş. Niye boş? Doldursanız abicim içini. Şuradan bir çikolatamızı alalım. Kaç numaraydı o? on iki. Ver bakayım. Şunu bir yiyelim. Güzel. Ne yemek yaptın? Ha, kahve makinesi. Sürahi al diyor. Sürahi. O attığımız şey mi ya? O videonun başlarda attığımız şey miydi o sürahi? Ben onu nereye atmıştım? İnce elcide mi bırakmıştım? Nerede bırakmıştım? Ver kardeşim parayı. Dur be dur. Vur şuna bir tane. Bir dakika sabredemedin. Sen ne yaptın? yirmi altı dolar. Bu kazandırmıyor. Bunu kesinlikle unutun. Sosisli makinesini almayın. Para telef. Şuradan bir e, konsol daha ekleyelim şuraya. Sonra şunun siparişini tamamlayalım. Gele koysun o da. Neydi o? Mouse. Hayır, V R set değil. Bir dakika. Joystick. Bundan da ekledik. on bir parça. Gayet iyi. Oo bak çok mutlular artık. Yorum falan atıyorlar mı lan? Bakalım ona da. atmışlar ama hala bir veriyor. Hipotermi geçiriyordum. Niye? Klimalar mı açık değil? Ben seni otomatik açılırsın diye şey yapmıştım ya. Tamam şimdi çalışıyor. Bak ses de geliyor. Güzel. Bir tane daha almamıza gerek var mı acaba? yirmi derece soğuk tabii lan. Bir de yaz günü yani normal. Oo burası çok soğuk. Lan bir klima daha alacağız. Ben bu klimaları almamış mıydım zaten ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Kaç tane daha aldığımı hatırlıyorum ben. Fan mı alaversem ki? Yok. Soğuk diyor gerçi. Otomatikleştirelim şunu. Lan deveciğim bir tane daha getirir misin sana zahmet? Bir tane daha kap getir serisinden. Çekilsene oğlum. Ha, para ver ya. Ver ver parayı ver. Hah geldi bunlar. Lamba çok da büyükmüş lan bu ne? Joystick çok önemli. Bir dakika açtım ben burada. Ha şunu unutmayalım. Ben iki tane mi joystick aldım? Mal mıyım oğlum ben? Tamam sıkıntı yok. Şu lambaları tepeye asılıyormuş bu. Şuraya asayım. Engelliyor mu? Engellemiyor gidişi. E nasıl yanacak bu? Bu ne oğlum? İğrenç bir şeymiş bu ya. Nasıl yakacağız oğlum biz bunu? Buradan galiba. Hah. Yanıyor mu? Yanıyor. Bu iğrenç bu. Bunu atalım biz. Bunu at gitsin abi. Diğer lamba nerede? Aa bak bu güzelmiş ama. Tavan dar yahu. Üf çok da güzel aydınlattı. Güzel. Yani dursun orada ne olacak? Bu ne? Yer lambası bu. Değil mi? E, aynen öyle. Bunu da milleti rahatsız etmeyecek şekilde. Bir dakika sağa dönmüyor bu. Hah, öyle koysak. Bunu üst kata koyacağım. Oğlum beni ittiriyor. Çekil lan. Güvenlik. Böyle dursun bu.
Abi bu ne ya? Çok iğrençmiş bu da. Şöyle kıyı köşeye atalım da gözükmesin. Tamam. Şunun konsolunu da verelim. Bu da çalışmaya başlasın. Bak. Tamam. Bu da aktif artık. Hepsini kullanabilirsiniz. Parayı ödemek isteyenleri de dövüyor ya bu. O kısmı kötü olmuş. Ama dayağı yiyen biz değiliz. Sıkıntı yok. Joystick'i geri satacağız. Klimayı koyacağız. Bekle, onu en son alayım elime. Bu ne lan? Bu nasıl lambaydı öyle? Tamam, bunu bekle. Alacağım onu. Bunu tabii ki de buraya. Bizi serinletsin. Otomatik bir kontrol edelim. yirmi beş gayet iyi. Bu nasıl bir lambaymış? Oo, güzelmiş. Güzelmiş bu. Bunu atalım bu. Bu eski bu. Bu ne? Oo, lamba dediğim böyle olur bak. Tamam güzel. Girişimizi aydınlatsın bu. Şu tarafa da bir tane lazım sanki. Varsa elinde. Miniklerden alalım. Bunu şuraya koysam devirirler mi? Devirmez ya. Bunu şuraya takalım bence. Burası daha estetik duruyor. Bak aynen. Sen ne oynuyorsun? Ee, şey değil mi bu ya? Minecraft. Evet, Minecraft oynuyor. Şimdi altı bin birikledik, tamam mı? Şuraya oyun makinesinden biraz daha alacağım. Arcade makinesi. Ha. İki tane de şundan at. Sıkıştırırız onu, sıkıntı yok. Maillerde ne var? Boş. Boş mailler. Şurada dursun. Bir dakika bir dakika. Şu lambadan alacaktım. Şimdi şu şey güzeldi bak. Bunu merak ettim. Bundan şöyle beş altı tane alalım. Şu lamba güzel. Bunu kullanırız. Hem çok yer kaplamıyor. Sen gel bakayım. Bu ne ya? E koy artık. Hayda, yukarı veriyor. Bu sağı solu var mı acaba? Varmış, tamam. Aşağı doğru veriyor. Bunu böyle koysak ne olur? Hemen bir test edelim. Heh, adamı aydınlatıyor. Bak bu da güzelmiş ha. Harbiden o da güzelmiş. Bu tepe lambası. Bu da şurayı aydınlatsın abi. Madem aldık. İğrenç duruyor ama. Bak şu da güzelmiş ya. Tipine bayağı bakacağım. Tamam. Her şeyin üstüne onu koyarız. Dur bekle. Gir abi şuraya. Lambalar. Ha şuydu şuydu o. Bizde bir tane daha bilgisayar var. Bir tane daha alacağız. Yukarıda da dört parça eşyamız var. iki bin dört yüz. Güzel. Bunu da gel abi arcade makinesi. Lamba güzel dedik. Şunu da koyalım. Bu ne lan, kasıyor. Bunu böyle koyacağım. Hizalayalım. Estetik gözüksün. Hadi şuraya koymamız lazım bunu. Hadi uğraştırma beni. Anlıyorum. Tamam güzel. Aynen bak böyle daha güzel gözüküyor. Şunu da şöyle koyalım. Çok mu göz alıyor be? İçinden geçti lan lambanın. Şunu da şöyle koyalım. Bu iyi. İyi oldu, iyi oldu. Daha var elimizde. Şunu da koyacağız yukarı. Şunu da bir yere yerleştireceğiz artık. Şuraya bir tane istemiştim. Bakın kendine geldi be. Şuraya bir tane alabilirim.
Hemen bir yukarı çıkalım. Burada bir ışık azlığımız var. Oyuncuların gözlerini mahvetmek için şunların altına koyuyorum. Tamam, güzel. Hemen devamını getirelim. Bekle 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 bekle. Ee, bunlardan almıştık. Bir setup bilgisayar daha yapacağım. Çünkü onların yanına üçüncüyü sığdırabiliriz. O zaman lamba şundan bir tane daha alayım. Monitör lazım. Mouse lazım. Mousepad lazım. Ondan sonra masa lazım. V R'mış bu. Bir dakika. Bu güzeldi. Monitör lazım. Monitörü eklemiştik. Kasa lazım. Sandalye lazım. Hepsi lazım. Şunu alacağım. Kasada şunu aldık mı? Bayağı bir para yapıyor. Tamam, güzel. Evet, şunu gidelim yerleştirelim. Muhtemelen şu dengede bir şey olur. O zaman şu ışığı alacağız. Tamam, güzel. Şunu alacağız o zaman. Bu fazlalık şuraya koyabiliriz ama. Aynen. Oraya aydınlatsın o. Şuraya bir kasa gelecek şimdi. Şunu da yukarılara. Dur. Yönümü şaştım. Bunu da yukarılara yerleştirelim hepsinin altına. Böyle kabul ediyordun. Tamam, etti, güzel. Bir tık uğraştırıyor ama sonu güzel olacak. V R'da işimiz yok ama gözüksün ya. Işık iyidir. Hadi. Yeşili görüyorum bak, sürekli spamlıyorum. Nasıl denk gelmez? Oğlum. O zaman. Hah. Tepeye şöyle düzledim. Bu şekilde koydum. Tamam. Çok bakmayalım. Yoksa iğrenç gözükmeye başlıyor. Bunu buraya koyacaktım. Karşılıklı olsun. Yan mı koysam ya? Ha, şöyle mi koysam? İçinden geçiyor lan adamlar. Aa, içinden geçiyor. Çok enteresan. Dur oğlum, beni vuracaksın yanlışlıkla şimdi. Bir tane daha almışız. Arcade makinesi. Ne çok almışız. Başka var mı? Şimdi deve gelmesi lazım. Ama gerçi sipariş vermedik ki. Lan bu temizlikçi robot çalışmıyor mu? Bu ne pislik ya etraftaki. Seni kiraladım, seni kiraladım. Hepsinizi ki- Tamam, hepsi kiralı işte. Yetişemiyor demek ki. Çok kalabalık içerisi. Buradan bir yiyecek bir şeyler hazırlamadım mı? Üstadım. Buradan bir cips alalım. altı numara. Güzel. Şimdi bir tane de kola ver. Tüketelim. Oh. Bunları da fazla mı aldım ben bunu? Geç hadi geç. Buna koydum, buna koydum. Buna koyacağım bir tane. Bir tane fazla almışım. O zaman bir tane daha masa koyacağım. Kuracağım. Ben zaten kuracağım ama gerçi onunkini koymuştum. Bak şunu da koyduk mu tamam. Işıklandırma yeter ya. Kafi. Ya en fazla şuraya da bir tane klima takarım. Oldu bitti. Heh, bizim puanlar ne oldu? Oo, üç yüz yirmi tamam. Mining'i açıyoruz bak şimdi. Mining'i neden geçebileceğiz şimdi? Güler yüzünüz sayesinde daha olumlu yorumlar bırakan müşterileriniz olacak diyor. Güzel. Müşteriler keyifli bir sohbetle karşılanır. Ek süre isteyebilir. Olur. Daha fazla oturur. Daha fazla bahşiş bırakmalarını sağlar diyor. Daha fazla sohbet falan filan. Fizikselde neler var? Punch. Bunlara gerek yok. Şimdilik gerek yok. Box diyor.
Bu neymiş mesela? Tipin çok sıradan olduğu için polis senden şüphelenmiyor. <laughs> Oğlum ne alakası var lan? Yumruklarınız balyoz gibi vurduğun şeyi düşürür. Tek atıyor. Oo, güzel. Daha fazlasında ne varmış bunda? Bazen kumarhanede kaybettiğiniz bahsi geri alma olasılığınız vardır. Oha, el çabukluğu diyorlar. İyi lan iyi, bunu deneriz ha. Mining bak bir seviyesi daha varmış. Ona devam edeceğiz o zaman. yüz doksan beş, iki yüz doksan beş puan lazım. iki yüz, üç yüz de burada beş yüz doksan beş puan lazım. Tüm puanı buraya gömelim. Mining'den kurtulalım. Oradan deli para kazanırız. Evet. Kasayı sipariş edelim. Siparişimizi tamamlayalım. İki tane de ekran kartı alıp geliyorum ben. Bir dakika, bunlar fazlalık ama şunu kullanacaktık. Oraya kasa gelecek. Ha, şunu da diyorum ki şöyle koysam bir sıkıntı çıkmaz ya. Değil mi? Şöyle dursun. Adam şuradan gelir. Hadi biraz daha böyle koyayım. Aynen. Nerede o lamba? Satacağım ben onu. Gidelim. Satalım şunu ikinci el dükkanımıza. Lambayı tutarken ekranı bile kaplıyor. Baksana şuna. Abicim selamun aleyküm. Hepsini satalım. Güzel. Güzel geri dönüşüm. Çantamızı çoğaltmak istiyorum. Nasıl olacak o iş? Şunu atalım o zaman. Şunu alalım. Heh, büyüdü. Şunu satıyorum ben. Gel. altı yüz elli dolar. Güzel. Biz buna bin dolar vermiştik. dört yüz dolar zarardayız, olsun. Hadi gidelim şu ekran kartlarımızı falan çoğaltalım. Eee, ustalaştık artık biz, gel. Hepsini ver. Hepsini istiyorum. Bunu da alacağız. O zaman bizim bunu yukarı taşımamız lazım. Para kalmadı. Aşağıda sığmaz artık. Merdiven altı muhabbeti bir yere kadar. Oğlum bu ne lan? Boynuna ne olmuş bunun? Bir tane vurayım da arkadan düzelsin bari. Bunları hemen yerleştirelim. Sen gel. Yukarı taşıyalım artık bunları. Şuraya koyarız ya. Sıra sıra dizeriz buraya. Yataydan gelsin şöyle. Bir dakika. Tamam, güzel. Şunu da koyacağız. Az sonra bunu da fullleyeceğim zaten. Dip dibe koyabilirim. yedi E sıfır Y seksen altı. Oğlum aklımda tutuyorum. Yazılmış oluyor buraya. Enteresan. Evet. Bekle. Sen gel. Nasıl ya? Çalışan şeyi koyamazsın diyor. E haklı adam. Bunu da koyalım şöyle. İyice sıkış tepiş. Güzel. Buraya bir klima daha lazım. Klima. Sen gel. Seni koyabilirim muhtemelen. Çantamdayken çalışıyor mu acaba lan? Şimdi yere koyduğumuzda anlayacağız. Abicim çekilin ama ya. Eşyaların içinden geçiyor, benim üstümden geçiyor. Ben buraya bir levha daha koyarım. Bunları şöyle bak yatay yatay dizeceğiz. Açıklar mı, bir çalışıyorlar mı ona bakalım. Bak durmuş. İyi bakmışız. Güzel. Sen çalışıyor mu? Çalışıyor. Güzel. Kasın abi. Devam. Şimdi bizim ikinci kasamız geldi. yirmi beş bine doğru çok hızlı bir şekilde gidiyoruz zaten. Hiçbir sıkıntı yok şu an için. Bence mükemmel gidiyoruz. Başka buradan alabileceğimiz pek bir şey kalmadı. Ha, painting bak. Aa, tablolar varmış. Bunları da alalım. Kedi resmi olmazsa olmaz. Şu üç boyutlu gibi lan. Merak ettim. Ondan sonra şu alalım. Onun bir oyunu vardı hatta. Atlar güzelmiş. Şu güzel.
Şunu alabiliriz. Şunu alalım. Güzel bir font bulursam alırım. Bunları hiç sevmedim şu an. Oku alırız. Şu çok iyiymiş. Bunlar parça parça konuyorsa bu arada bayağı iyi. Bayağı iyi olur. Şunu alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Yetmedi, bunu da alalım. Aa, saat çok güzel. Tamam, sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. yirmi parça aldık be. Gönder gelsin. Benim arıyor. Tamam arasın, ben bunları koyarım içeri, tamam. Ne buldun? Bir şey buldun mu? Hiçbir şey söylemeden gidiyor. Yapıştır. Tamam güzel. Sen ne yapıyorsun? Oğlum bu hep yatacak mı böyle? Gece oldu diye mi yatıyor? Ver kardeşim parayı. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.